Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES çekiyorum. PES videosu bayağı da gelmiyor. Şöyle size kadromu göstereyim bakın.
Lan. Oha.
Gördüğünüz gibi bırakılmazım var. Burada böyle şeylerim var. Rezervler. Şu yetenek kartına bakalım. Kim çıkıyor?
Vamonos. Ne ben oyunda? Ay ben senin de.
Nasıl kesin gitti. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi video çekiyorum. <laughs> Yürüyorum şu an. Yatak odasında daha iyi çekerim, sesim daha iyi gelir. Değil mi arkadaşlar? Evet. Şöyle maç yapalım. Maç yapalım. Devam et de. Video kaç dakika olursa olsun atacağım. Rakibimiz Porto. Takımına bakalım. Güzel takımı var. Ama defans kötü. Orta sahası kötü. Forvet kötü. Haydi bakalım. Yenilmez inşallah. Güçlü bir rakip. Ama başlangıçta şaka şaka. Neydi o? Neyse ne. Ama amatörde oynadığımız için olmaz yani. Süper Lig'de oynasaydık kaybederdik. Şimdi neredeyiz? Isco. Isco'dan Guli. Guli. Guli gidiyor. Guli. Orta var. Thomas Telles. Juan Marco. Danilo Pereira aldı Bale. Bale. Danilo Pereira. Pereira. Isco hadi. Bale. Neyamba. Verdi Korona. Ay. Korona gelmiş gene. Nakajima. Bale'a geçmedi. Sergio Oliveira. Aldık. Jorginho. Bırak Guli. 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 Guli çekti. Açtı. Koke kaleci.
Koke adamımız adama değdi. Bizim adamımıza. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Cengiz Ünder'le bir tane gol attım. Kayıt kapanmış o sırada. Ben de diyorum ki siz kayıt niye ilerlemiyor? Niye? Şimdi nerede? Otovo. Otovo'dan aldı Isco. Isco verdi pasını Bale. Ama Bale pas verecekti. Veremedi. Şimdi Nevamba aldı Guli. Guli. Guli ve gol. Guli guli guli. Aram zam zam aram zam zam. Guli guli guli. Ram zam zam. Alafi Alafi. Guli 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 ram zam zam. Böyle bir gol sevincimiz oldu. Değişik. Guli guli guli. Maba. Guli mama. Hepinize fuck you bitch. Der. Der. Oy! Giriyordu. Löpürcük gibi giriyordu. Ah bile de ağlar. Cengiz Ünder. Kuleye atma oğlum. Olta. Mal olta attı ya. Aferin sana. Mal. Mal yok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kayıt kapanmış gene. Arabası. Var şöyle. Beyil ağzına sıçayım seni. Yapma ya. <laughs> Görüşürüz.